Merhaba. Yeni aracım İoniq beş. E, alalı daha bir hafta oldu. Aracı neden aldım? Neden İoniq beş tercih ettim? Alım sürecim, fiyatı, bunlarla ilgili kısaca bilgiler vermek istiyorum. Araç tanıtımını, aracın özelliklerini ilerleyen dönemlerde anlatacağım. Yaklaşık iki üç aydır e, bir sıfır araç almakla ilgili planımız vardı. Epey bir araştırdım. E, Qashqai'nin indirimli bir baz modeli vardı, Design Pack. E, ondan alırız diye bayağı bir araştırdık. Arabayı inceledik, gittik, baktık. Ancak araçları gezerken Hyundai bayisindeki bir çalışan e, bu fiyatlara elektrikli model almanın daha mantıklı olduğunu söyledi. Sonra araçları bize gösterdi. Araçları inceledik. Ve bize de inanılmaz mantıklı geldi. Aracın kalitesini, donanımlarını gördüğümüzde, bu arada şarj ediyorum arabayı. İkinci şarjım bu. yüzde seksende bırakacağım. E, aracı inceledik. Bu İoniq altı da vardı, İoniq beş de vardı eşimle beraber. E, İoniq altı da çok güzel bir araba. E, ancak eşim S U V istediği için e, İoniq beşi daha çok beğendik. Malzeme kalitesi, donanımları inanılmaz güzel. Yani eğer elektrikle ilgili e, Ö T V teşviği olmasa bu arabaları e, almak neredeyse imkansız olur. Zaten bunun İoniq beş N diye bir donanımı var. E, özellikleri daha iyi tabii. Ama fiyatı beş milyon sekiz yüz. Hani beş milyon sekiz yüz edecek kadar da bence fark yok. Ee, bunun fiyatı iki milyon üç yüz yirmi otuz civarı. İşte bayileri aradığınızda indirimli fiyatlarla alınabiliyor.
E, aracı beğendik. Ondan sonra araçla ilgili yaklaşık iki üç aydır, e, hem YouTube'dan hem forum sitelerinden, e, elektrikli araçların aileler için uygun mu, değil mi, alınabilir mi, alınamaz mı, şu an için erken mi, biraz daha zamana mı ihtiyacı var? Bunları fazlasıyla araştırdık, araştırdım. Ve, e, yaşadığım şehirde de, e, ne kadar şarj istasyonu var, nerelerde, bunları da araştırdım. Ve gördüm ki, e, artık elektrikli araç almakta hiçbir sıkıntı yok. Daha önce benzinli araç kullanırken hiç dikkat etmediğimiz kadar çok fazla şarj istasyonu var. E, imkanı olanlar tabii evde de kurabilir. Evde yarı yarıya daha uygun, e, normal şarj istasyonlarına göre. Ancak, e, evde kurmanın da bir maliyeti var. Bir de site yaşamlarında, e, bunun izninin alınması gibi süreçler var. Bunların biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ama dışarıda, e, hızlı D C şarjlar veya L C şarjlar, bunlarla da çok rahat, e, şarj edilebiliyor. E, bu arada öğrendim ki bu, e, İoniq beşin sekiz yüz, e, megabayt şarjla ilgili altyapısı var. Yani bir Tesla'da bile dört yüz varken bu Ioniq Hyundai serilerinde sekiz yüz watt var. Ve yaklaşık on yedi on sekiz dakikada yüzde ondan yüzde seksene şarj edebiliyor. Yani bu dakikaları öğrendiğimde elektrikle ilgili, elektrikli araçla almakla ilgili, e, şüphelerim iyice azaldı. Ki yani bunu f-, aldığım fiyatlara benzinli araçların en boş arabalar, araçlarını alıyorsun. Araçta hiçbir özellik yok. E, elektrikli de ise Ö T V teşviğinden dolayı müthiş bir araba alabiliyorsun. Yani normalde alamayacağın arabayı alabiliyorsun. Menziline baktık, videoları izledik, forumlara baktık. Ki dedik ki yani elektrikli araç, e, ailenin tek arabası, bizim tek arabamız olacak sonuçta. E, tek arabası için de alınabilir. E, biz, e, yıl içinde yüzde doksan beş şehir içinde kullanıyoruz. Yılda birkaç kez, e, şehir dışına gidiyoruz. E, bunun şehir dışında da üç yüz elli kilometre civarında bir menzili var. E, bu da yeterli. Zaten yolda e, mola veriyorsun, en az on beş yirmi dakika yemek yiyorsun, bazen yarım saat molalar veriyorsun. E, yol üzerindeki bu istasyonlarda, e, mola yerlerinde fazlasıyla şarj istasyonu var. Türkiye'nin her yerinde var. E dedik ki biz o zaman hani elektrikli araç almaktan çekinmemeliyiz. E, çünkü biz şöyle düşünüyorduk. Elektrikli araç almak için Türkiye'nin en az bir üç dört senesi, beş senesi, e, var daha diye düşünüyorduk. Ama hiç de öyle değilmiş. Şu an hani Avrupa'dan bile birçok yerden daha fazla şarj istasyonu var. E, bir de e, Ö T V şu an yüzde yirmi beş. E, bu da müthiş bir avantaj. E, ve bu araba iki üç yüz civarı. Bu araba normal Ö T V ile ilgili elektrik teşviği olmasa yani rahat bir dört, dört buçuk, beş, belki beşin üzerinde bir fiyatla satılır. Çünkü öyle bir donanım, konfor var. Ve bu, bu şekilde biz, e, almaya karar verdik. E, daha sonra fiyat araştırmasına başladık. Türkiye'deki hemen hemen bütün Hyundai bayilerini, e, aradık. Almak isteyen arkadaşlar muhakkak, e, bayileri arasınlar ve fiyat alsınlar. Çünkü, e, gerçekten ciddi fiyat farkları var. E, özellikle İstanbul ve, e, Anadolu ile ilgili ciddi fiyat farkları var. E, ve biz de, e, araştırmamızı yaptık ve İstanbul'dan bir bayiden aldık. Sağ olsunlar boya koruma, kaput koruma, cam filmi, paspas, havuz paspas gibi, e, hediyelerini de yaptılar ve, e, bundan herhangi bir ücret almadılar. Ve alım sürecimiz böyle. Yaklaşık bir, bir buçuk haftadır aracı aldık. E, araçtan memnun muyum? İnanılmaz memnunuz. Eşim de ben de inanılmaz memnunuz. E, ilerleyen süreçte, e, kullanıcı deneyimlerimi videoya çekip sizlerle paylaşmak da istiyorum. Paylaşacağım. E, arabanın tanıtımını ilerleyen süreçte yapacağım. E, çünkü YouTube'da ve sosyal medyada, e, araçla ilgili alıp almama konusunda araştırma yaparken fazla bilgilendirici videoların olmadığını gördüm.
E, elektrikli araç alma sürecinde olan, kafasında alsam mı almasam mı diye e, tereddütte olan aileler, e, arkadaşlar e, araştırma yaptıklarında yeterli bir bilgiye ulaşamadıklarını e, gördüm. Ben de çok fazla video görmedim. E, birkaç arkadaş bu aracı alan e, YouTube'da e, videolarını çekmişler ve onlar gerçekten çok faydalı oldu. Onlara da teşekkür ediyorum buradan. Ben de e, daha önce hiçbir e, video YouTube deneyimi olmayan biri olarak e, bu konuda almayı düşünen arkadaşlara yol gösterici olsun diye böyle bir video e, çekmeye karar verdim. Eğer e, talep olursa, takip olursa e, bundan sonra da bunun devamını çekmeyi düşünüyorum. E, araçla ilgili süreç içerisinde kullanıcı deneyimleri, araç tanıtımları, özelliklerinin ilgili e, bilgilendirici videolar çekmeyi planlıyorum. E, şimdilik düşünüyorum, aklıma gelenler e, bunlar. Almaya karar verenler muhakkak ve muhakkak bayilerden fiyat alsınlar arkadaşlar. Çünkü ciddi fiyat farkları var. E, ellerindeki stoklara göre, artık satış hacimlerine, adetlerine göre e, farklı fiyat verebiliyorlar. E, fiyat muhakkak araştırması yapın diyorum. Herkese sevgiler, saygılar. E, videoyu burada sonlandırıyorum. Süreç içerisinde e, beğeni, takip ve istek olursa e, bu elektrikle ilgili araç deneyimlerimi paylaşmaya devam edeceğim. Herkese saygılar, sevgiler, iyi günler.